Full Enerji'ye hoş geldiniz. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Önümüzdeki yıl artık Okan Buruk yönetiminde Galatasaray şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Avrupa kupalarında da olmadığı için yoğun bir maç trafiği yok. Lige artık iyice konsantre olacak ve taraftarı, camiayı mutlu edecek. Tabi bu arada Lucas Torreira ve Dries Mertens transferlerinden sonra hem camia hem de taraftarlar iyice havaya girmiş durumda. Başkan Dursun Özbek yok diyor, durmak yok diyor. Bir dünya yıldızı daha alacağız diyor. İşte bu dünya yıldızının da kim olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Söyleyelim, Memphis Depay. Evet, güzel gelişmeler var. Erden Timur çok yakın bir zamanda önümüzdeki birkaç gün içerisinde Barcelonalı yetkililerle temasa geçecek bu oyuncu özelinde. Detayları, ayrıntıları birazdan paylaşacağız. Bu arada Galatasaray'ın almayı düşündüğü başka oyuncular da var tabii ki. Bunları da sizlere takdim edeceğiz. Ama öncesinde Galatasaray'ın almayı düşündüğü oyuncuların var olduğu gibi göndermek istediği, kurtulmak istediği oyuncular da var. İlk önce bu oyuncuların kim olduğuna hızlıca bakalım. Sonrasında ise gündemde kimler varmış, kimler yokmuş, hangi isimler yazılı ve görsel medyaya düşmüş, bunları da sizlere aktarmaya, takdim etmeye başlayacağız. O zaman başlayalım mı? Tabii ki başlayalım. İyi seyirler. Geçtiğimiz sezon Giresunspor'da kiralık olarak forma giymişti Emre Taşdemir. Galatasaray'ın gelecek planları arasında yer almıyor. 26 yaşındaki sol bekin bir yılda sözleşmesi var fakat teklif gelmesi halinde bu oyuncu gönderilecek. Geçen sene Muslera'nın uzun süreli sakatlığında formayı giymişti İsmail Çipe biliyorsunuz, fakat beklenen katkıyı veremedi. 27 yaşındaki kalecinin bir yılda sözleşmesi var fakat bu oyuncuyla da yolların ayrılacağı söyleniyor. Sol bek bölgesinde Patrick Van Aanholt ve Kazımcan Karataş'ı bulunduruyor Galatasaray ve Ömer Bayram'la yolların ayrılması bekleniyor. Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş 31 yaşındaki oyuncuya talip olduklarını dile getirmişti. Muhtemelen iki kulüp anlaşacak ve Ömer Bayram önümüzdeki sezon Giresunspor forması giyecek. Galatasaray'a geldiği günden bu yana Konyaspor, Leuven ve Eyüpspor'da kiralık olarak forma giymişti Seydika. Yabancı kontenjanında yer açılması için gidecek isimlerden biri olacağını söyleyebiliriz. Galatasaray'da yolların ayrılacağı iddia edilen isimlerden biri de Taylan Antalyalı. Yıldız futbolcu için Süper Lig ekipleri devreye girmiş durumda. Muhtemelen önümüzdeki sezon Cimbom'un kadrosunda bulunmayacak Taylan. Hatırlayacaksınız 2021'de yılbaşı gecesi talihsiz bir havai fişek kazası geçirmişti Omar Elabdellaoui ve tüm tedavi süresi boyunca yanında olmuştu Cimbom. Sözleşme yükümlülüklerini de yerine getirdi. Fakat artık Sarı Kırmızılar Norveçli sağ bekle yolları ayırma kararı aldı. Evet, bir yılda sözleşmesi var Omar'ın fakat önümüzdeki yıl kadroda düşünülmüyor. Galatasaray'a büyük umutlarla 6,5 milyon euroya transfer edilmişti Rumen orta saha Cicâldău ve bu oyuncu da önümüzdeki yıl Okan Buruk tarafından kullanılmayacak kadroda. 25 yaşındaki oyuncunun önümüzdeki günlerde takımdan ayrılmasını bekliyoruz. Sampdoria'nın hatırlayacaksınız 2,5 ay öncesine kadar ilgisi vardı. Hatta 8 milyon euroluk bir rakam da telaffuz ediliyordu. Fakat bu transfer resmiyete dökülmedi. Yine İtalya'dan Bologna'nın bu oyuncuyu kiralamak için Cimbom'un kapısını çalacağı söyleniyor. Edindiğimiz bilgiler bu yönde.
Evet, Galatasaray'ın yollara ayırmayı düşündüğü isimleri sizlerle paylaştık ve artık kimler gündemde, kimlerle iletişim halinde sarı kırmızılı yönetim, bunları sizlerle paylaşma zamanı geldi. Evet, Lucas Torreira ve Dries Mertens transferlerinden sonra iyice havaya girdi camia ve taraftarlar. Başkan Dursun Özbek bir dünya yıldızı daha kadroya katılması konusunda Erden Timur'a talimat verdi. Konuşulan isimse Memphis Depay. Evet, bu transferin ayrıntılarında neler var neler yok, güzel haberlerin olduğunu paylaşmış olalım ve detayları izleyelim. Evet, Cimbom yaz transfer sezonunun şampiyonu oldu desek hiç de yanlış olmayacaktır. Dünya yıldızlarıyla kadrosunu donatmaya devam ediyor. Alexis Sanchez için de yoğun görüşmeler yapılmış fakat Şilili yıldız Marsilya'ya kaptırılmıştı biliyorsunuz. Durum böyle olunca rota bu kez Barcelonalı Memphis Depay'a çevrilmiş durumda. 28 yaşındaki Hollandalı Galatasaray'ın yeni transferlerinden Mertens'in sosyal medya hesabından yaptığı imza paylaşımını beğenirken kısa bir süre sonra beğenisini geri çekti ama fitili de ateşlemiş oldu. Taraftarlar bayağı bir heyecanlandı bu hareket karşısında. Geçtiğimiz yaz Lyon'dan bonservissiz şekilde Barcelona kadrosuna katılmıştı Depay. Önümüzdeki yıl kadroda düşünülmüyor. Galatasaray menajerler üzerinden nabız yoklaması yaptı ve 28 yaşındaki yıldız için Katalan ekibinden de olumlu yaklaşım gelince Erden Timur bir kez daha harekete geçme kararı aldı. Hollandalı futbolcu konusunda önümüzdeki günlerde güzel haberlerin gelmesini bekliyoruz. İspanya'dan güzel haberler var, İtalya'dan da haberler var. Şöyle ki İtalyan gazeteci Fabrizio Romano oyuncunun durumuyla ilgili Türkiye'den hiçbir kulübe katılmayacağını, Barcelona ile sözleşmesinin feshi konusunda bir yol bulunursa Juventus'la 2 yıllık anlaşma imzalayacakmış. Paylaşımları bu şekilde. Evet, transferde rakip Juventus. Ama enseyi karartmıyoruz. Dursun Özbek'in talimatıyla dünya yıldızının İstanbul'a gelmesi kuvvetli bir ihtimal. Geçen sene bu kulüpten biliyorsunuz Inaki Pena kiralık olarak gelmişti. İyi ilişkiler var Barcelona'yla. Bundan dolayı Cimbom'un bu transferde bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Kariyerinde şimdiye kadar 50 milyon euro bonservis ödenmiş 28 yaşındaki hücum oyuncusu için. Daha önce PSV Eindhoven, Manchester United ve Lyon gibi takımların da formasını terletmiş. Geçtiğimiz sezon İspanyol ekibinde 37 maça çıkmış, 13 gol atarken 2 golünde asistini gerçekleştirmiş. Güncel piyasa değeri ise sıkı durun 35 milyon euro. Evet, Memphis Depay konusundaki gelişmeleri aktardık. Galatasaray'ın bu oyuncuya çok yakın olduğunu söylemiş olalım. Bakalım inşallah her şey yolunda gider ve bir dünya yıldızını daha kadroya katmış olur sarı kırmızılı yönetim. Alexis Sanchez'i biliyorsunuz son dakikada Marsilya'ya kaptırdı. Hal böyle olunca başka isimleri de gündemine almış durumda Galatasaray ve şu anda konuşulan yazılı ve görsel medyaya düşmüş olan isimlerden biri de Mauro Icardi. Oyuncunun menajeri aynı zamanda eşi olan Wanda Nara. Evet, görüyorsunuz. Alev alev. Evet, sağ eli neredeyse tutacakmış. Şortunu tutuyor. Peki Mauro Icardi konusunda biz en iyisi detaylara geçelim. Fazla da bu resimleri de yok edelim. Mauro Icardi konusundaki son gelişmeler neler? Detayları izleyelim.
Son olarak Dries Mertens ve Lucas Torreira transferlerini gerçekleştirdi Galatasaray biliyorsunuz. Transfer çalışmaları tam gaz devam etmekte. Gündeminde flash marka isimler var Cimbom'un. Bunlardan biri de Paris Saint Germain'den Mauro Icardi. Paris Saint Germain'in teknik direktörü Christophe Galtier, Icardi ile alakalı ona kadroyu daraltmak istediğimi söyledim. Kulüp mümkün olan en iyi çözümü bulmak için Mauro ile yakın bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Icardi'ye kulüp arıyoruz. Bence tekrar ayağa kalkıp koşması onun için en iyisi olacak. Daha elverişli bir ortam bulmak için transfer olmak kariyerinizde tekrar rayına oturmanıza yardımcı olabilir ifadelerini kullanmış. Neden koşmuyor? Cevabı belli olabilir mi acaba diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, Fransa'dan TYC Sports Galatasaray Mauro Icardi transferi için eşi ve aynı zamanda menajeri olan resmini tekrar gösterelim. Gelecekte yengemiz olabilir tabii kendisi. Evet, Fransa'dan gelen haberler Wanda Nara ile 3 kez görüşülüp transfere ilişkin şartlarının araştırıldığı yönünde. Galatasaray Mauro Icardi'yi kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Arjantinli golcünün kiralanması durumunda ise yüklü maaşının bir bölümünün yine Paris Saint Germain tarafından karşılanacağı ifade edilmekte söz konusu haberde. Sarı Kırmızıların Icardi için temasları sürüyor. Transferini düşünen diğer kulüpse İngiliz devi Manchester United. Hatta yine aynı haberde Manchester United'ın teklifinin Icardi açısından daha cazip olacağı ifade edilmekte. İngiliz ekibinin satın alma opsiyonunu kiralama yoluna gidebileceği yine paylaşılan haberler arasında. Bakalım oyuncunun yeni sezonda yeni durağı neresi olacak? İngiltere Manchester United mı yoksa Türkiye Galatasaray mı? Hep birlikte göreceğiz. Galatasaray'ın Andrea Belotti aşkı yeniden alevlenmiş durumda. Sarı Kırmızılar yaz başından bu yana Fenerbahçe ile birlikte bu oyuncuyu gündeminde tutuyordu. Ancak iki kulüp de girişimlerden sonuç çıkaramadı. Torino'dan ayrıldıktan sonra boşa çıktı ve şu ana kadar hiçbir teklifi de kabul etmedi 28 yaşındaki santrafor. Şu an için Galatasaray'ın yanı sıra Roma ve İngiltere'den Wolves da kendisine ilgi gösteriyor. Bununla birlikte Cimbom'un kısa bir süre önce 3,5 milyon euro maaş teklifinde bulunduğunu biliyoruz. Rakam bu kez 4 milyon euroya çıkmış durumda. Tüm şartlar zorlanıyor. Erden Timur Belotti'yi ikna etmek amacıyla bizzat oyuncunun kendisiyle bir araya gelecek. Başkan Dursun Özbek'in de kesenin ağzını açmasıyla beraber hem yıllık maaş teklifini biraz daha yükseltme hem de imza parası önerme fırsatına sahip olacak. Belotti transferi gerçekleşirse de Gomis'le yollar ayrılacak. Diğer taraftan yerli rotasyonunu derinleştirmek amacıyla Umut Bozok transferi de düşünülmekte. Bu ekstra bilgiyi de paylaşmış olalım. 44 kez İtalya milli takım formasını giydi Belotti. Milli takımda ilk 11'deki yerini geri alabilmek için düzenli olarak oynayabileceği ve hedefleri olan bir takıma imza atmak istiyor. Tek handikap oyuncu hiçbir takımla sezon öncesi hazırlık kampına katılmadı. Transfer edilmesi halinde fizik olarak hazır hale gelmesi biraz zaman alacaktır. Mauro Icardi ve güzel eşi Wanda Nara. İşte bu ikiliyi İstanbul'a, Galatasaray'a bekliyor olacağız. Defans hattına da takviyeler yapacak Galatasaray. Şöyle ki Marcao biliyorsunuz Sevilla'ya gitti. İspanyollar bu kez de Nelsson'u gözünde kestirmiş durumda. Hal böyle olunca Galatasaray'da olur da Nelsson giderse alternatifini belirlemiş durumda. Strasbourg'un oyuncusu Alexander Djiku. Evet, bu oyuncu özelinde gelişmeler ne yönde? Bir de buna bakalım.
Dries Mertens ve Lucas Torreira transferleriyle hücum ve orta saha hattındaki eksiklerini büyük ölçüde kapattı Cimbom ve sarı kırmızılarda gözler şimdi de savunma hattına çevrilmiş durumda. Marcao'nun Sevilla'ya gitmesinin ardından Nelson'un da ayrılık iddiaları kuvvetlenmiş durumda biliyorsunuz. Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla bu transferin ardından sarı kırmızıların diğer stoperi Nelson'a yöneldi. Son olarak İngiltere'den Everton'da talip oldu kendisine biliyorsunuz. Galatasaray'da ise Nelson'un yerini dolduracak isim de belli olmuş durumda. Alexander Djiku. Evet, 28 yaşındaki stoperin kulübü Strasbourg'la görüşmelere başlamış durumda. Afrika basını Cimbom'un 4 milyon euroluk teklif yaptığını iddia ediyor. Yine aynı haberde İspanya'dan Sevilla, Fransa'dan Rennes ve Nice'in de Djiku'yu transfer etmek için düğmeye bastığını paylaşıyor. Afrika'dan gelen haberler bu şekilde. Strasbourg ekibinde 33 maçta 2876 dakika süre aldı ve bir de gol atma başarısı gösterdi Djiku. Geçen sezon oynadığı maçlarda 11 sarı bir de kırmızı kart gördü. Daha önce Caen ve Bastia takımlarının da formasını giydiğini sözlerimize eklemiş olalım. Evet, Galatasaray forvet hattına takviye yapacak ve konuşulan isimlerden biri de Bamba Dieng. Marsilya'da teknik direktör Igor Tudor'la sorunlar yaşıyor ve Alexis Sanchez'i de zaten biliyorsunuz transfer ettiler. Hal böyle olunca 4. forvet konumuna düştü Senegalli oyuncu 22 yaşında ve Galatasaray bu oyuncuyu da gözüne kestirmiş durumda. Bakalım bu transferin detaylarında neler var neler yok, bir de buna bakalım. Mertens'in ardından forvet bölgesine bir takviye daha yapacak Galatasaray. Mauro Icardi, Belotti gibi dünya yıldızlarının isimleri konuşuluyor. Gündemdeki alternatiflerden biri ise Bamba Dieng. Dediğimiz gibi Marsilya'da teknik direktör Tudor'la sorunlar yaşıyor. Buna ek olarak Fransız ekibi Alexis Sanchez'i de kadrosuna katınca 4. forvet durumuna düştü Bamba Dieng. Bakıldığı zaman tam da bir fırsat transferi olduğunu söyleyebiliriz bu oyuncunun. Galatasaray'da zaten Dieng için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptığı aktarılmakta. Oyuncu geçen sezon 46 karşılaşmada 9 gol 3 asistlik performansıyla öne çıktı. 2024'e kadar sözleşmesi var Bamba Dieng'in. Yönetimin bu transferde futbol direktörü Cenk Ergün'ün Igor Tudor'la yakın ilişkisini de koz olarak kullanmayı planladığı yine Galatasaray'a yakın kaynaklardan edindiğimiz bilgiler arasında. Ve videomuzun sonuna geldik. Galatasaray'ın transfer gündeminde olan oyuncuları sizlerle paylaştık. Veda etmeden önce tüm Galatasaraylılara teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone oluyorsunuz, destek oluyorsunuz. Bunu görüyoruz, izliyoruz. Destekleriniz gerçekten de bizi mutlu ediyor. Sayenizde yavaş yavaş büyüyoruz. Bu arada abone olmayan Galatasaraylılardan biriyseniz sizin de abone olmanızı bekliyor olacağız. Çünkü bu şekilde bizler de videolarımızı daha fazla Cimbom taraftarına, daha fazla sarı kırmızı renklere gönül vermiş olan insanlara ulaştırma, izletme şansına sahip olacağız. Destekleriniz bu manada bizim için çok ama çok önemli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.